Farklı dersten hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu derste konumuz kimya kanunları. Bu dersimiz anlama garanti konularımızdan biri ve çok önemli konulardan bir tanesi. Özellikle okul sınavlarınızda ve e, yoğun işlem içeren test sınavlarınızda çok fazla karşınıza çıkacaktır. Hemen ilk e, kısmıyla başlayalım. Kütlenin korunumu kanunu. Bu en basit kanunumuzdur. Nasıl bir şey? Şöyle bir şey. Bu kanun bize diyor ki fiziksel veya kimyasal olaylarda kütle korunur. Ne demek istiyor? Şunu demek istiyor. Bir tepkime olduğu zaman size A artı B verdi. İşte C artı D oluştu. Burada şu kısım girenler kısmıdır. Bu kısımsa çıkan yani ürünler kısmıdır. İşte burada giren kısımdaki maddelerin toplamı çıkan kısımdaki maddelerin toplamına eşit olmak zorunda. Kimyasal ve fiziksel e, tepkimelerde. Bu kural onu söylüyor. Reaksiyonda giren maddenin toplamı reaksiyondan çıkan maddenin toplamına eşit olacak. Gündelik yaşamla ilgili bir örnek verelim. Gramları tamamen salladım. Oraları çok önemsemeyelim. Bir paket makarna var elimizde. Biz buna salça ekledik ve su ekledik. Ürün olarak yani sonuç olarak ne oluştu? Pişmiş bir makarna oluştu. Şimdi bir paket makarna on gram, salça bir gram, su üç gramsa topladık bunları, ne oldu? on dört gram giren kısmında madde var. O zaman çıkan kısımda da on dört gram madde olacak. İşte bu kanunun bize söylediği şey bu. Adamlar ne yapıyor? Size buraları A, B, C, D veriyor. İşte bunlardan birini siliyor. Atıyorum suyu siliyor. Yani C maddesini siliyor. Buraya soru işareti koyuyor. Çıkan on dört ise girenlerin işte bu tarafı on bir. Bunu soruyor, soru işareti de üçtür. Neden? on bir ile neyi toplarsak çıkana eşit olacak? üç. Bu e, oku aslında eşittir gibi düşünebilirsiniz. E, gram anlamında. Bir sonraki kanunumuz sabit oranlar kanunu ki en önemlilerinden birisi. Okul sınavlarınızda daima bununla ilgili her sınavınızda bir tane bu konuyla ilgili soru gelir. Tanımı şu: bileşiği oluşturan elementlerin sayıları ve kütleleri arasındaki oran. Bir bileşiği oluştururken elementler bunların arasında belli oran var. Rastgele olmazlar. İşte o budur, sabit orandır. Bileşik hangi yolla hazırlanırsa hazırlansın bu oran değişmiyor. Bunu bir örnekle açıklayalım. Bunu da gündelik hayatla ilgili ilişkilendirelim. Elimizde şunlar gördüğünüz gibi çıtalar var ve şurada da çiviler var. Bununla bir sabit oranla ilgili bir şey yapmaya çalışalım. Bakın burada şu kahverengi çizgiler çubuklar çıta. Şu da çivi. İki tane çıta bir çiviyle şöyle bir ürün yapıyoruz. Bu ürünün amacı da ne? Şuradaki kısmı oynayabilen bir şey. Tamam. Bu çıtanın, bir tane çıtanın ağırlığı beş gram, bir çivinin ağırlığı ise bir gram. İki çıta olduğu için toplam on gram artı bir, on bir gram ürünümüz var. Bakın girenler kısmı da on bir, çıkanlar kısmı da on bir. Dikkat edin. İlk, ilk kanunumuzu sağlıyor zaten. Oranımıza bakalım. İki çıta bir çivi kullanırsak biz bir ürün elde ediyoruz değil mi? İki çıta bir çivi kullanırsak bir ürün elde edebiliyoruz. Adam benden atıyorum üç ürün isterse ne olacak? üç katı ürün istiyorsa üç katı çivi kullanmam lazım. Bakın bunu da üç katını kullanmam lazım. Yani altı tane çıta kullanmam lazım. İşte sabit oranın muhabbeti bu aslında. Bunu gram açısından düşünürsek şöyle.
Bakın burada bir ürün on bir gram. Bize iki katı ürün istese adam yirmi iki gramdır. beş katı ürün istese bu elli beş gramdır. Değişmez. Ee, aynı zamanda elli beş gram ürünü kullanmak için benim kaç gram çivi kullanmam lazım? Bu beş katıysa bu da beş katı olacak. Çivi de beş katı olacak. bir kere beş, beş gram. iki çıta ise bunun da beş katı olacak nedir? elli gram. Çünkü iki çıta on gramdı. Bunun da beş katı ne olur? elli gram. İşte iki ürün isteseydi iki ile çarpacaktık. Hep belli bir oran var. Oran orantı aslında tamamen muhabbet. Artan madde muhabbeti de çok önemli. Bu da sınavlarınızda kesin çıkar. O da şu. X ile Y elementleri bir araya geldi ve Z'yi oluşturdu. Şimdi bu beş gram X kullanılarak bir gram Y kullanılarak bu altı gram Z oluşturuldu. Yani böyle verilmiş olsun. X'in Y'ye oranı beşe bir yani. Her maddeden adam bize beşer gram vermiş. Başlangıçta demiş ki başlangıçta elinizde beş gram X ve beş gram Y var. Buna göre hangi madde oluşur, artar vesaire vesaire. Bunları soruyor. Şimdi size istediğim şey şu. Gördüğünüz kısmı kesinlikle unutmayın. Ben e, genelde bu tarz soruları, artan madde soruları burada yapıyorum ve bu çok önemli bir çözüm yöntemi. Bunu öğrenin. Burada başlangıç, tepkime ve sonuç var. Başlangıç anında sadece kapta yani veya işte tepkime öncesi hali başlangıç durumu beş gram X ve beş gram Y var. Çünkü onları vermiş. Başlangıçta ürün yoktur. Çünkü herhangi bir reaksiyon falan yok. Tepkime anında X'ten beş gram harcanırken Y'den bir gram harcanır. Neden? Bakın çünkü beşe bir, X'ten beş kullanılıyorsa Y'den bir kullanılacak, Z'den altı oluşacak. Ne kadar kullanılırsa o kadar oluşur. Sonuç olarak X'in tamamı bitti. Bakın beşten X'i beş çıktı. sıfır. Y'den ise beşin biri kullanıldı. Geriye dört gram kaldı. Ki burada dört gram Y artmış oldu. Son, sonuç olarak ise altı gram ürün oluşmuş oldu. Z ürünü. Tepkime sonunda kapta toplam, size maddeyi sorarsak kapta toplam madde on gramdır. Toplam olarak. İşte toplam ama altı gram da Z var. Ha, ben neden buradan peki beş gram aldım? Şurayı silelim artık. Neden beş gram bunu kullandığımda Y'yi kullanmadım? Bir de Y'yi kullanmayı deneyelim bakın burada. Eğer ben beş gram Y kullansaydım buradan bire beş olduğu için bakın şuradan da görebilirsiniz. Bunun beş katı kullanıyorsam bunu da beş katı kullanmam gerekiyor. Yani yirmi beş gram X kullanmam lazımdı. Eğer Y'nin tamamını kullanmak istiyorsam. Ama benim elimde yirmi beş gram X yok ki. Adam bana beşer gram vermiş. O yüzden X aldım. Burası da gerçekten çok önemli. Yani başlangıç dediğimiz şey ilk an. Tepkime vesaire yok. Her şeyi tencereye koyduğunu düşün ama ateş falan açık değil. Tepkime anı ise her şeyin başladığı an. İşte ateşin altını yaktım falan. Tepkimeye girmeye başladılar. Değişimler başladı. Sonuç ise her şey bitti. Elinde artık ne arttı, ne kaldı, ne oluştu o.
Katlı oranlar kanunu. Katlı oranlar kanununda da işte on tane yıldız koyabilirim herhalde. Bu da çok önemli ve sınavımızda banko çıkacak. Tanımı uzun biraz ama bir bakalım. X ile Y iki element. Bakın iki element olması önemli. X ile Y iki tane element. Bunların birden fazla bileşiği varsa birinin sabit miktarı ile diğer elementin kütleleri arasında küçük tam sayılarla ifade edilen bir oran vardır. Buna katlı oran denir. Biraz daha kısa bir şekilde açıklamaya çalışayım bu tanımı. Elimizde iki element var. Bakın X ve Y. Burada görüyorsunuz. Burada X'in birini sabit tuttuğumuz zaman, bakın X'lerden bir tane sabit tuttuğumuz zaman hem X Y iki hem bu X X Y üç bileşiği oluşturabiliyor. İşte bunlar arasındaki oran katlı orandır. Bir tanesini sabit tutacağım. Bakın burada X'ler sabit bir tane ağırlık olarak, kütle olarak. Da işte atıyorum on gramsa burada da on. İşte Y'ler arasındaki oran bana katlı oranı veriyor. iki bölü üç gibi. Örnek A B, bile, A B elementleri bir araya gelmiş bir A B'yi oluşturmuş. A iki B bileşiği de bir araya gelmiş. A B iki bileşiğini oluşturmuş. Burada A atomları arasındaki oran, şu A atomları arasındaki olan oran on iki bölü on ikiden birdir. B'ler arasındaki oran ise bakın on altı bölü otuz ikiden bir bölü ikidir. Bakın işte bu katlı oran. Neden? Çünkü bir tanesi sabit. Şurada bir biri yakaladım. A atomları arasındaki oran sabitken B atomları arasında bir oran varsa işte buna katlı oran deniyor. Unutma. Bir elementin miktarı eşit olmak zorunda. Bir tanesini eşitlemek zorundasın. Ayrıca katlı oranlar kanunun uygulanabilmesi için bileşik içerisinde en fazla iki farklı cins atomu olacak. Yani X Y ile X Y iki arasında arayabilirsin. Ama X Y Z ile X Y iki Z olsun. Bak bunlar farklı duruyor falan diye düşünme. üç tane element varsa zaten katlı oranı arayamıyorsun bile. Hiç bakma. Tamam. Katlı oran aynı zamanda bir olmamalı. Katlı oranın bir olması demek aynı element demek. Şuna bakalım, A B ve A iki B iki arasında katlı oran var mı? İnceleyelim. Birisi A B, birisi A iki B iki. Şimdi böyle bakarken farklı duruyorlar değil mi? Ama bunlar arasında katlı oran var mı? Tabii ki de yok. Neden? Şimdi bir tanesini eşitlemeye çalışacağız. Bize kural öyle söylüyor. Hadi A'ları eşitleyelim. iki ile çarparsak burayı eşitleyebiliriz. Onu da aşağıda açıklayacağım biraz sonra. Bakın buralar ne oldu? iki iki oldu. E biri sabit. A'ları sabitledim. Tamam. Şimdi B'ler arasında belli bir oran olması gerekiyor. Bak B'ler arasındaki oran da iki bölü ikiden yine bir. Aa, oldu mu? Oran yok. Birini sabit tutarken diğer arasındaki diğer element arasında oran yoksa katlı oran yoktur. Bu kadar basit. Şunlara bakalım. Şu iki ile genişletme muhabbeti de önemli. Bize adam A iki B üç bileşiği vermiş olsun. Biz bunu dışarıdan iki ile genişleterek, yani çarparak genişletebiliyoruz. Şu iki ile ikiyi çarptım. Burası dört. Aynı zamanda o iki ile üçü de çarptım. altı.
Yani A dört B altı ile aslında A iki B üç bileşiği aynı. Tamam. Bunlar arasında mesela katlı oran yoktur. Sadece genişletebilme olayını gösterdim şu an. Aynı şekilde X üç Y altıyı verdi bize. Bakın bunların ikisi de üçe bölünüyor mu? İkisi de üçe bölünüyor. O zaman bizim aslında bileşiğimizin hali neymiş? X Y ikiymiş. Bu işlemleri yapabilirsiniz. Çarpabilirsiniz, bölebilirsiniz. Aynı zamanda X Y iki demek burada hayali bir bir var demektir. Şu X'ten bir tane var demektir. Eğer hiçbir şey yazmıyorsa. X, Y verirse adam size X'ten bir tane, Y'den bir tane var demektir. Ama biz buralara bir yazmayız bir tane olduğu için. Örnek A B ile A iki B üç arasında katlı oran nedir? Ne yapacaksın? Birini eşitleyeceksin. Örneğin A'ları eşitleyelim. Nasıl A'ları eşitleriz? Bakın burada bir tane bir tane var ikisinden de. A'ları eşitlemek için ne yapmam lazım? iki ile çarpmam lazım. iki ile çarparsam ne oldu? Gördüğünüz gibi A iki B iki bileşiği oluştu burada. A iki B iki aşağıdaki de A iki B üç. Gördüğünüz gibi artık A'lar eşit. Şimdi B'ler arasındaki oran bana katlı oranı verecek. O da iki bölü üçten iki bölü üç bizim katlı oranımız olarak bulunur. Bu ifadenin Türkçesi nedir? Bazen size sözlü olarak da verebilir. Eşit kütlede A ile birleşen, bakın kütleleri eşit olan A. Eşit kütlede A ile birleşen birinci bileşikteki B'nin ikinci bileşikteki B'ye oranı iki bölü üçtür demek. Bunun Türkçesi. Katlı oran soruları ile ilgili karıştırılıyor. Bununla ilgili bir tablo yöntemi var. Bu tablo yöntemiyle bu sorular çok rahat bir şekilde çıkıyor. Bunu bir konu beş soru bölümünde bununla ilgili özel sorular çözeceğim. Bunlara kesinlikle bakmanızı istiyorum. Onu halledeceksiniz ondan sonra. Son olarak birleşen hacim oranları aynı koşullardaki, yani sıcaklıkla basınç aynı. Gazların gaz olması önemli. Hacimleri arasında sabit bir oran var. Örneğin C O yani karbon monoksit ile oksijen tepkimeye girmiş, karbondioksit oluşmuş. Bunların önünde bir var. Bunun önünde bir bölü iki var. Bunun önünde de hiçbir şey yoksa bir var demektir. Bakın bundan bir hacim girdiği zaman bir hacim, bundan bir bölü iki yani sıfır virgül beş, bundansa bir oluşmuş. Yani bir hacim, bir bölü iki hacim kullanılırken bir hacim oluşmuş. Adam bize deseydi ben diyor işte atıyorum üç hacim karbondioksit oluşturmak istiyorum. O zaman üç katı ya, bunun da üç katı yani üç bölü iki oksijen kullanman gerekiyor. üç katı da bunun yani bir kere üç, üç, üç katı da karbon monoksit kullanman gerekiyor. O zaman üç tane C O iki oluşturabilirsin. Bu da birleşen hacim oranları. Bakın unutmayın, burada hepsinin gaz olması önemli. Şuraların hepsinin gaz olması önemli. Ancak o zaman bu kural geçerli. Anlatacaklarım bu kadar. Ee, yalnız bu konuyla ilgili bir konu beş soru bölümünde çok özel sorular çözeceğim. Bu konu ancak o soruları izlerseniz tam olarak oturur. Ekstradan artı beş soru fazla çözdüm bu sefer. Onu da izlemeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki derste görüşmek üzere.